Arkadaşlar, ilkbahar başlarında eşim biber fidesi almıştı. Küçük bir saksıya dikti ve büyük balkonumda bekledi. Yaz boyu bir tane biber vermişti. Son bir ay bu balkonuma aldım. Gördüğünüz gibi e, bol bol biber vermeye başladı. Fakat şimdi bugün ilk karımız yağdı. Burada donmasın diye salonumuza götürüyoruz. Allah'ın hikmeti işte. Demek ki diğer balkonda yerini sevmemiş. Öbür balkona alınca gördüğünüz gibi kocaman kocaman küçücük bir saksıda büyüyen biberlerimiz. Şunların güzelliklerine bakın arkadaşlar. Tadı da tam kahvaltılık tatlı bir biber türüymüş. Gördüğünüz gibi çok güzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.